Bir cumhurbaşkanı adayı bulacaklar ama o cumhurbaşkanı adayını altı parti genel başkanı yönetecekmiş. Ya cumhurbaşkanı sizin marabanız mı? Peki söylüyorum size şimdi. Libya tezkeresine İyi Parti evet verdi, C H P hayır oyu verdi. Neden hayır oyu verdi onu da anlamış değilim. Atatürk'ün partisine Libya tezkeresine hayır oyu vermek yakışmamıştır. Yakışmamıştır. Mavi vatana karşı mısınız siz? Şimdi soruyorum. Bu altılı masa Cumhurbaşkanı adayını seçtirmiş olsaydı Libya tezkeresi gelecek. Seneye de Libya tezkeresi gelecek. İyi Parti'yi mi dinleyecekti Cumhurbaşkanı, C H P'yi mi dinleyecekti? Ya siz daha bir Libya tezkeresinde anlaşamamışsınız. Anlaştınız mı? P K K mı diyeceksiniz, P K K mi diyeceksiniz? Anlaş, anlaşmadınız mı? Konuşmadınız mı bunları? Libya tezkeresine ne oy vereceksiniz? E dağılırsınız siz ya. Erdoğan'ı yenseniz ne olacak? altı ay sonra gidersiniz siz. Türkiye'de koalisyonların ortalama süresi on bir ay.